Yaklaştı son tren. Raylardan çıkan gıcırtı eşliğinde. Ağlıyordu sanki. Az sonra çığlıklar ve dumanlar içinde uğurlayacaktık bulvardan. Götürecekti bizi. Buruk yüreklerimizi. Gece ise yükseliyordu. Bir soykırım filmine ışık tutuyor gibiydi. Yönetmeni olmayan bir filmdi sanki. Farklı açılardan çekiyordu kavruk tenlerimizi. Ve daha bir kıymete biniyordu soluğum. Gölgesine sığınıyorduk. Bir çırpıda ördüğün o başağı kıskandıran saçlarının. Hasret kalıyorduk her gün. Her gün daha çok arıyorduk bir önceki günü. Uzanıp yatamasak da hoşnut oluyorduk. Ve biz hoşnut oldukça pembeye kesiyordu o kusurlu suretin. Kusurun böylesi işte. Ama ihanetti, utançtı, ahlaksızlık gibiydi, alçakçaydı. Kovulurdu müritler dergahlardan, mürted olurduk. Ayinler yarıda kesilirdi. Kötü yoldu, tövbeydi. Ama har olsaydı, yaksaydı, kül etseydi, etmezdik. Gölgene sığınırdık. Ve bir musibetti, evlaydı binlerce nasihatten. Hatta Tebriz'de dar ağacıydı. Büyük kötülüktü yani. Ve daha birçok şeydi. Bir sabah ezanıydı mesela. Ama en önemlisi öksüz bir acının gölgesiydi. Toprağa verilirken tüm büyükleri her şeyden habersiz eğlenen çocuktu. Musallaydı, ağıttı ve matemdi.
Evet, matemdi ama değmeyin keyfine. Dünyalar onundu. Muziplikler yapıyor, kahkahalar atıyordu. Yıllar sonra yarım yamalak anımsayacağı bir kareydi belki de. Bir mezar taşıydı. Enine beyaz çizgileri olan yeşil bir fanilyaydı. Beş numara saçtı. Esmerdi. Bilirsin bizim oranın çocuklarını. Ve habersizdi yalnızlığın gölgesinden. Aldım onu. Gölgene sığındık. Yalnızlığın gölgesinden. Şefkatli gölgen, umuttu, yuvaydı, huzurdu ve aşktı. Aşktı, anlayacağın koca bir ömürdü. Gölgensizlik ise bunların hiçbiri işte.